Az önce neye baktığımı unuttum. Muhtemelen siz de bu videoya gelmeden önce bir 15 dakika kadar Reels videosu kaydırarak buraya geldiniz ve siz de ne izlediğinizi hatırlamıyorsunuz. 15 dakika öncesinde ya da 1 dakika öncesinde ne izlediğinizi dahi hatırlamıyorsunuz. Çünkü hipnoz olmuş durumdasınız. Sorun sizde değil, beyninizin ödül sisteminin hacklenmiş olmasında. Artık dünyanın en değerli kaynağı petrol değil, sizin dikkatiniz. Silikon Vadisi'ndeki büyük dev şirketler sizin dikkatinizi bir saniye daha fazla ekranda tutabilmek için psikologlara, veri işlemcilerine, tasarımcılara o kadar fazla para ödüyorlar ki aklınız hayaliniz gerçekten almaz. Çok aşırı düzeyde bir sirkülasyon var bu sektörde. Sizin dikkatinizi bir saniye fazla tutabilmek için milyarlar harcıyorlar. Eğer bir ürüne siz para harcamıyorsanız ürünün ta kendisisinizdir. Bugünkü videomuzun konusu satılan dikkatimizi nasıl geriye alacağımız. Köyden kente her yerde o sisli beyin halinden kurtulmamızın vakti geldi. Doğduğumuz, dünyaya ilk geldiğimiz zamanlardan itibaren içgüdülerimizle hayatta kalıyoruz. Ancak gel gelelim şu an yaşadığımız dünyada böyle bir şey söz konusu değil. Beynimiz hayatta kalmak için evrimleşti. Her saniye bildirim almak için değil. Her beğeni, her kaydırma beyninizde küçük bir dopamin patlamasına neden oluyor. Ancak bir durum var. Dopamin temel olarak haz değil, beklenti hormonudur. Sürekli yeni bir şey aradığınızda beyniniz normal seviyedeki aktivitelerden zevk alamaz hale gelir. Dopamin size bir şey elde ettiğinizde mutluluk vermez. O şeyi arzulamanızı sağlar. Fareler üzerinde yapılan deneylerde dopamin üretimi engellenen fareler yemek yiyebilecek kadar sağlıklı olmalarına rağmen önlerindeki yemeğe uzanacak motivasyonu bulamadıkları için açlıktan ölürler. Biz de dijital dünyada bu tarz bir döngüye hapsolduk. Slot makinelerinin çalışma mantığıyla Instagram'ı yukarıdan aşağı kaydırınca yenilenme mantığı tamamen aynıdır. Her kaydırmada karşınıza ne çıkacağını bilmiyorsunuz. Bu belirsizlik beyni sürekli tetikte ve bağımlı hale getiriyor. Bu bağımlılıktan kurtulmak için birkaç farklı yol var. Bu yollardan bir tanesi ve denenmiş olanı dijital detoks. Dijital detoksu psikologlar genelde öneriyorlar. Dijital detoks teknolojiyi çöpe atmak değil kesinlikle. Olası bir dikkat iflasından kurtulmak için beyni resetlemek. Araştırmalarım sonucu bulduğum uygulanabileceğiniz 3 tane seviyesi varmış bunun. Birinci seviye gri ekran. Telefonunuzun ayarlarından telefonunuzun ekranı siyah beyaz moda aldıktan sonra renkli uygulamaların renklerini size artık daha cazip gelmemesini sağlıyorsunuz. Uygulamaların sizi yönlendirmesine değil, sadece ihtiyacınız olduğunda girmeniz gerektiği beyninize kodlanmış oluyor. Ancak gel gelelim OLED ekranlar, AMOLED ekranlar varken kimse gri tonlamalı bir ekran kullanmaz. Sadece gerçek insanlardan gelen bildirimleri açın. Instagram mesela bildirim gönderiyor. Falcı uygulamaları vardı. Bu falcı uygulamaları sana günlük düzenli aralıklarla bildirimler gönderiyordu. Gönderdiği bildirimler seni uygulamaya çekmeye yönelik. Sadece gerçek insanlardan gelen etkileşimlerin bildirimlerinin gelmesini sağlayın. Unutmayın, bir iş yaparken bir bildirime bakıp tekrar işe dönmek, odaklanma seviyenizi eski haline getirmek için beyninize ortalama 23 dakika ve 15 saniye kaybettirir. Ama ne yazık ki istemeden bile telefonunuz cebinizde olmadığı halde titrediğini sanıyorsanız sinir sisteminiz dijital uyarılara karşı duyarlı hale gelmiş demektir. Yani bir nevi bağımlı olmuşsunuz. Üçüncü seçenek de yatak odası kuralı. Telefonlar yatağa girmez. Kuralın basit özeti, beyniniz reaktif değil proaktif olarak güne başlamalı. O yüzden de uyandıktan sonraki ilk 30 dakika içerisinde herhangi bir şekilde telefona bakmamanız gerekiyor. Birisi sizi aramadığı sürece ya da birisi sizinle etkileşime girmediği sürece ilk 30 dakika içerisinde telefona bakmamanız gerekiyor. Bu sayede beyniniz tamamen gün içerisinde yaşayacaklarınıza ve yaşadıklarınıza odaklanarak sizin daha proaktif bir moda girmenizi sağlayacaktır. Kaliforniya Üniversitesi'nden Profesör Gloria Mark'ın yaptığı bir araştırma şok edici bir gerçeği ortaya koymuş. Ofis çalışanlarının bir işe odaklanma süresi sadece ortalama 47 saniyeymiş. Bir işten diğerine geçtiğinizde beyninizde dikkat kalıntısı oluşuyormuş. Ofis çalışanlarının bir işe odaklanma süresi ortalama sadece 47 saniyeymiş. Bir işten başka bir işe, telefona bakmak gibi bir işe geçtiğinizde beyninizde dikkat kalıntısı oluşuyormuş. Yani zihninizin bir parçası hala o son baktığınız bildirimde kalıyormuş ya da son baktığınız görselde kalıyormuş. Bu da IQ'nuzun geçici olarak 10 puan düşmesine neden oluyormuş. Bu normal bir değerlendirmeye göre bütün gece uykusuz kalmaya eşdeğermiş. Bir de dördüncü bölüm var. Odaklanmayı arttıran bölüm. Odaklanmayı arttıran teknikler var. 25 dakika çalışıp 5 dakika dinlen ama o 5 dakika telefona bakma. Pencereden dışarı bak, su iç, zihnin dağınık modda bilgiyi işlemesine izin ver. Dinlenme sürelerinde gerçekten dinlendir. Telefona bakmak zihnini dinlendirmiyor. Sadece seni daha fazla yoruyor. Bilgiye ulaşmak kolay ama bilgi işlemek çok zor. Günde sadece 90 dakikanızı izole bir şekilde tek bir işe verdiğiniz bir teknik. Bu 8 saatlik bölünmüş çalışmadan daha verimliymiş. Aslına bakarsanız başka bir teknik de uygulama gruplandırmaymış. Sosyal medyadan uzak durmak için ana ekranınıza sadece günlük hayatta kullandığınız ve arama yapıp mesaj atabildiğiniz uygulamaları almanızı öneriyorlar. Sosyal medya uygulamalarını gerekse en sona bir klasörün içerisine hepsini bir klasöre atıp en son sayfaya, başka bir sayfa, ana ekranın olmadığı bir yerde sizin ulaşımınızı zorlaştıracak bir yere koymanızı tavsiye ediyorlar. Analog alanlar yaratın diyorlar. Analog alan dedikleri şudur. Yemek masasında telefonla oynanılmayacak, telefona bakılmayacak ya da salon içerisinde telefona bakılmayacak ya da tuvalette telefona bakılmayacak ya da yatak odasında, yatakta telefona bakılmayacak diye kendi kendinize kurallar koyabilirsiniz. Dijital detoks bir ceza değil, bir özgürlüktür. Hayatınızın sonuna geldiğinizde keşke o gün 2 saat daha fazla Reels izleseydim demeyeceksiniz. Keşke o kitabı bitirseydim. Keşke sevdiklerimin gözünün içine daha uzun baksaydım diyeceksiniz. Bugün bu videoyu izlediğinize göre kontrolü ele alma vaktiniz gelmiş demektir. Sizden ricam bu akşam yatmadan bir saat önce tüm ekranları kapatın, sadece oturun veya bir kağıda bir şeyler karalayın. Zihninizin size nasıl teşekkür ettiğini göreceksiniz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.